Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
19 Temmuz 2024 Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Büyük bir siber güvenlik yazılım şirketi olan CrowdStrike sistemlerinde bugün arıza oldu. Microsoft'a da hizmet veriyordu. Tüm dünyada neredeyse her şey aksadı. Havayolu şirketleri, havalimanları, medya kuruluşları, borsalar teknik sorunlar yaşadılar. Geçici bir çözüm bulundu. Sorun araştırılıyor. Aslında herhangi bir saldırı yok. Şirketin kendi içinde yaptığı bir güncelleme hatası. Ancak çok büyük bir kaos ortaya çıktı. Uçaklar kalkamadı, trenler gecikti, iptal oldu. Disneyland bile çalışmadı. Havalelerde, ödemelerde, bankacılıkta büyük sorun yaşandı. Hastanelerde ameliyatlar durdu, operasyonlar en geç pazartesine kadar normale dönebilecek. Bir şirket test yapmadan hatalı bir güncelleme yayımlıyor. Birçok firma otomatik güncelleniyor ve her yer mavi ekran veriyor. Olay aslında bu kadar basit ama Rusya saldırdı diyen mi ararsınız? 3. Dünya Savaşı çıktı diye yazan mı ararsınız? Büyük reset atıldı diyen mi? Hepsi vardı. Yapılan şey o kadar saçmaydı ki koca koca devletler tüm sistemleri tek şirketin altyapısına emanet etmişler. Ufacık bir hatada her şey gitti. Savaş çıksa ne olacaktı? Bunları yaymak lazım. Onlarca şirkete dağıtacaksın. Biri bozulursa diğeri çalışacak. Her şey internete bağlı. Geçenlerde Almanya her kamu kurumunda bir tane faks makinesi bırakma kararı almıştı. Ben buradan dalga geçmiştim. Haklılarmış, özür diliyorum. İnternete de çok güvenmemek lazım. Çökerse artık dumanla haberleşiriz. ADAC hafta sonu için aşırı trafik uyarısı yaptı. 1000'den fazla otoyolda inşaat sürüyor. Berlin ve Brandenburg'la beraber 11 eyalet yaz tatiline girdi. Bavyera'da kamyon kullanma yasağı kaldırıldı. Sel nedeniyle yardım götürüyorlar. Artık pazar ve tatil günleri de çalışabiliyorlar. Bir de sınır kontrolleri var. ADAC yola çıkacakların cuma ve hafta sonu değil, mümkünse salı, çarşamba ya da perşembe günü çıkmalarını istedi. Hafta sonu hava sıcaklıkları 35 dereceye kadar yükselecek. Akdeniz'den 40 derecenin üstünde bir sıcak hava buraya doğru yaklaşıyor. Bir cisim yaklaşıyor efendim gibi. Pazar günü de ülke genelinde fırtına bekleniyor. Her şey dengesiz. Başbakan Scholz ABD seçimlerinde her iki ihtimale de hazırız dedi. Trump'a suikast girişimi oldu. Ondan sonra kendisini aramamış, telefon açmamış. Biden'ı destekliyor, üstü kapalı. CDU bu yanlış, her iki tarafla da görüşmeliyiz diye düşünüyor. Açıklamayı yapan da Başkan Yardımcısı Jens Spahn, eski Sağlık Bakanımız. Ülkeyi milyarlarca dolar zarara uğratıp hala konuşabilmesi de cidden büyük iş. Berlin'de yeni bir korona dalgası başladı. Uzmanlar haftalık artışın %31 olduğunu açıkladı. Rakamlar endişe verici. Yoğun bakım sayılarında hafif bir artış var ama paniğe gerek yok. Önemli olan da yoğun bakım. İsterse tüm ülke aynı anda hasta olsun. Yoğun bakımlarda yeterli yer varsa hiçbir yeri kapatmıyorlar. Yoğun bakımlar dolarsa sert önlemler alınıyor.
Nazilerin propaganda bakanı Goebbels'in Berlin yakınlarında 30 odalı bir villası var, hediye edilecek. Çünkü tadilatı 300 milyon tutuyor. Eyalet yönetimi bu parayı veremeyiz diyor. Yıkın gitsin, ağaç dikin. Niye uğraşıyorlar anlamıyorum. Tadilat yaparlarsa zaten aşırı sağcılar türbe gibi gelip gidecekler oraya. Ya da Acun'a verin, orada Survivor yapsın, o da bir fikir. İsviçre'de hükümet elektrikli araçlardan vergi almayı planlıyor. İki model gündeme geldi. Birincisi kilometre başına vergi alınması. Bu yurt dışında nasıl ölçülecek? GPS lazım. Sadece İsviçre için karar alabiliyorlar. O zaman da veri güvenliği tartışması var. İkinci model şarj başına, kilowatt başına vergi alınması. Bu da evde kendi kendine şarj edenden alamayız sorununu getirdi. Bir şeyden de vergi alamayın. Elektrikli araç diye diye öldüler. Ne kadar çevreci o da tartışılıyor. Pillerin ömrü bitince devasa çöplükler oluşuyor çünkü. Bunları fakir ülkelere biraz para karşılığında gömüyorlar. Şimdi de 1000 tane vergi çıkarıyorlar. Avusturya'da Sosyal Demokrat Parti aşırı sıcaklarda çalışmama hakkı istedi. Birinci derece etkilenen meslekler bu çerçevede değerlendirilecek. Ayrıca ofisler 30 derece altında tutulacak. Lokantalarda musluk suyu ücretsiz olacak. Gölgelik bekleme alanları yapılacak ve bol bol ağaç dikilecek. Musluk suyu genelde ücretsizdir. Almanya'da da %90 verir restoranlar isterseniz ama yasal olarak vermek zorunda değiller. İngiltere'de tecavüz suçlamasıyla 17 yıl hapis yatan bir adamın suçsuz olduğu anlaşıldı. Yeni DNA testleri sayesinde cezaevinden çıktı ama 17 senesi hapiste geçmiş oldu. Kendisinin ve ailesinin yaşadığı sıkıntılarda cabası. Üstelik yeni deliller çok geç dikkate alındığı için bir 10 senede öyle kaybetti. Hukukta şüphenin sanıktan yana değerlendirilmesi, işlemesi lazım. Delil yoksa suç yoktur. Bir iklim aktivisti de 4 sene hapse mahkum edildi. Adam öldürsen daha kısa sürede çıkarsın. Ne yapmış bu insanlar? Otoyolu kapatmışlar. Arabaları durdurmuşlar, kendilerini bantlamışlar. Barışçı bir protesto. Kimseye zarar vermemişler. 4 sene hapis nedir? İdam etseydiniz bari. Berlin'de de 1,5 yıl hapis aldı bir aktivist. Büyük bir kartelin yöneticisi sahibi olarak okyanusları petrole bulayın. Hiçbir ceza almıyorsunuz. Doğayı katledin, hiçbir ceza almıyorsunuz. Ama çevreci bir çocuk bir konuya dikkat çekmek isterse yıllarca hapiste yatabiliyor. Hollanda'da aşırı sıcaklar var. 30 dereceyi gören havalar nedeniyle itfaiye halka ücretsiz su dağıtmaya başladı. Bugün Almanya'da olduğu gibi kaotik bir gün yaşandı. Hastaneler, uçaklar, trenler her şey durdu, gitti, geldi. Bütün Avrupa'da, Avusturya'da, Belçika'da aynı şekilde dünya genelinde 1400'ün üstünde uçuş iptal.
Paris'te olimpiyat heyecanı sürüyor. Polis güvenlik gerekçesiyle şimdiden Sen Nehri kıyılarını kapatmaya başladı. Buralara girmek isteyen özel bir QR kodu alacak internetten. Vatandaşlar girip alabiliyor. Şüpheli kişiler giremiyor. Ancak polis kontrolünden geçerek girebiliyor QR kodu olmayanlar. Türkiye'deki Passolig uygulaması gibi bir şey. Azerbaycan'da Fransız Sömürgeleri Kongresi yaptı. Bağımsızlık mücadelesi veren Yeni Kaledonya'da kongreye katıldı. Fransa'da aşırı sağcı partiler ayağa kalktı. Korsika, Polinezya, Karayipler, Antiller, tüm dünyada Fransa'nın sömürdüğü, zulmettiği topraklardan insanlar bu kongre için Azerbaycan'da buluşuyor. Azerbaycan ne alaka derseniz etme bulma dünyası. Şimdi Fransa Ermeni diasporasının en güçlü olduğu ülkelerden biri. Ermenistan'a da açık destek veriyor. Azerbaycan da böyle karşı hamleler yapıyor. Bu işler böyledir ama sonu yoktur. Sonu barışla olur ancak. İnsanlar kendilerini bir şeylerle ifade ederler. Ermeni diasporası büyük hata yapıyor. 1915'e kilitlenip kalıyor. Sadece ondan bahsediyor. Milyonlarca dolar harcıyor. Halbuki Ermenistan'da kalkınma projesi yapabilirler. Ermenistan çok fakir bir ülke. Halk yoksul. Türkiye sınırı kapalı. Açılsa kalkınacak. Diasporanın umrunda bile değil. Onlar Fransa'da, Amerika'da yaşıyor. Varsa yoksa milliyetçi siyaset. Nefret aşktan bile güçlü bir duygudur. Hayattaki en güçlü duygu nefrettir. Birisinden, bir dinden, bir halktan nefret ediyorsan o senin için aşırı değerlidir demektir. Türk'ten, Kürt'ten, Ermeni'den, Yahudi'den nefret etmek kadar saçma bir şey yoktur. Bu Birleşik Kaplar Yasası gibi. Bir yerlerde kızgınsın. Almanya'dan örnek vereyim, kavga çıkmasın. İyi bir işin yok. Zor geçiniyorsun, Almansın. Bakıyorsun bazı göçmenler en lüks yerlerde yemek yiyorlar, en güzel arabalara biniyorlar. İçten içe diyorsun ki ya ben Almanım, bunları benim yapmam lazım, ben yapamıyorum, bunlar yapıyor. Bu yüzden aşırı sağcı oluyorsun. Oysa bu kızgınlığın yanlış yere yansıtılması. Birleşik Kaplar teorisi gibi. Bu öfkeni siyasetçilere yönlendirmen lazım. Ezenin, ezilenin Almanı, Türk'ü, Kürdü, Ermenisi yoktur. Ezen, ezilen vardır. İnsan doğası gereği zayıftır. Dişleri gelişmemiştir, kasları zayıftır. Ormanda bir canlı insanı görünce korkmaz. Ben bunu yenerim der, çoğu yener de. Bebekken çaresiz olan tek canlı türüdür. Bir kuş yumurtadan çıkar uçar gider, biz gidemeyiz. Annemize muhtacız. Beslenmeye, korunmaya muhtaçtır insanın bebeği. Sonra o muhtaç olduğu şeylere üstünlük kurmaya çalışır. Kuramazsa bocalar, mutsuz olur, yaşamı anlamsız olur. Hep mucize bekler. Ermeni diasporası Türkiye soykırım iddiasını kabul etsin diye bekler. Etmez. Bu mağduriyet onun hoşuna gider. Toplantılar düzenlemeyi sürdürür. Başka biri insan diyelim, fabrikalar sahibi, çok zengin ama kimseye değer vermiyor. Çünkü kendisine değer vermiyor. İnsanları sevmesini bilmiyor. Çünkü kimse onu sevmemiş. Bu yüzden değersizliğin bedelini üstün olmaya çalışarak öder. Her zaman her yerde haklı ve üstün olmak ister.
Bir diğeri birini sevdiğini iddia eder ama daha kendini sevememiş. Kendini sevmediği için de başkasının aynasında o sevgi zannettiği hisse tutunmuş ama kaygılı. Kaygılarının bedelini de bin türlü hastalığa yakalanarak, erken ölerek öder. İçki içer, sigara içer, hatta uyuşturucu kullanır. Çünkü aksi halde kendine bile katlanamaz. Bir de geri kalanlar vardır. Yuva arayanlar. Birhan Keskin, beyhude insanın yuva arayışı demişti. Ama yine de yuva arar insan. Ben seninle sevgilim, mutsuz ama bahtiyardım. Bir masal, bir taş ağırlığında olabilir mi? Olurmuş meğer. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.